Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Dilara. Birazcık gerginim çünkü bu benim sanırım ilk kendimi gösterdiğim ve kameraya karşı konuştuğum video. Normalde bu kanalda oyunlarla ilgili içerikler üretiyorum ve canlı yayın açıyorum aslında. Oradan birazcık alışkın olmam lazım ama aynı şey değil. Çok hızlı girdim konuya. <laughs> Neyse, eğer beni tanımıyorsanız ben Dilara. Genelde Instagram'da ya da YouTube'da bu kanalda oyunlarla ilgili içerikler üretiyorum. Ama son zamanlarda birazcık sıkıldım galiba oyunlarla ilgili içerik üretmekten. Daha doğrusu tek hobimin bu olmasını istemiyorum. O yüzden dedim ki böyle bir günümde neler yapıyorum ondan birazcık bahsedeyim. Biraz ses kötü geliyor olabilir çünkü mikrofona bağlı değil. Bunu çözeceğim bir süre sonra ama şimdi değil. Bugün ne yapacağız? Ben birazcık konudan çok gerginim ya. Çok utandım, çok gerildim. Nereye bakacağımı da, kameranın neresine bakacağımı da bilmiyorum ama alışırım herhalde bir 5-10 dakika sonra diye düşünüyorum. Bugün ne yapacağız? Bugün fark ettim ki uzun zamandır hobilerime yeterince vakit ayıramıyorum ve içerik üretecek şeyim de kalmadı, içeriğim kalmadı. Yani içime sinen içerikler üretmekte zorlandığım bir dönemdeyim. O yüzden dedim ki hiç denemediğim bir şey deneyeyim. Hiç yapmadığım bir video çekeyim dedim. O da hobilerime vakit ayıracağım bugün sadece. Benim çok fazla hobim var ve bunları yapacak zamanım yok. <laughs> Zaman yaratma konusunda da birazcık kötü olduğum için içeriğe uyarlarsam bunu daha fazla vakit ayırabilirim diye düşündüm. Hem birazcık ben de kameraya alışmış olurum diye düşündüm. O yüzden haftada bir mutlaka bir gün kendime hobi günü ilan edeceğim. Sadece bir günde hiçbir şey yapmayıp sadece hobilerime vakit ayırmayı düşünüyorum. Bugün ne yaparız? Hangi hobilerimi gerçekleştiririm bilmiyorum. Yani sadece bilgisayarda oynayabilirim bu arada. Hani bu da bir hobi. <laughs> Umarım öyle yapmam. Öyle yapmamaya çalışacağım ama öyle de yapabilirim. Göreceğiz. Çünkü aklımda hiç planlamadım. Bu videoyu çekmeyi yaklaşık 3 haftadır düşünüyorum ve 3 haftadır cesaretimi toplamaya çalışıyorum. Ama hiç hazırlık süreci, yani 3 haftalık hazırlık süreci hiçbir işe yaramamış. <laughs> Ne yapacağımı da bilmiyorum. Bakacağız öyle. Normalde gergin olduğum zaman birazcık konuşamıyorum. Herkes gibi. Büyük ihtimal herkes gergin olacak. Konuşamayıp saçmalıyordur benim <laughs> gibi ama. Normalde muhabbetim çok sarar. Bak gerçekten şey yapmayın. Şimdi hemen çıkıp gitmeyin. Birazcık kaynaşalım. Eminim ben de eğlenceli bir insanımdır ve benim de muhabbetim sarıyordur. Çünkü arkadaşlarımdan öyle güzel <laughs> geri dönütler alıyorum.
Neyse, heyecan şeysi bu. Bunlar olur. Heyecanlandım. Şimdi bugün ne yapacağız? Hobilerimi yapacağımı söylemiştim ama hangi hobimden başlasak diye düşünüyorum. Arkamızda bilgisayarım olduğu için bence bilgisayar oynayabiliriz. Ya da Nintendo oynayabiliriz. Bilmiyorum. Son zamanlarda oyun da oynamak hiç istemiyorum. Çünkü Tales of the Shire diye bir oyun çıkacak 29'unda. Bu ayın 29'unda. Ve inanılmaz heyecanlıyım ve yaklaşık 1-1,5 yıldır bu oyunun çıkmasını bekliyorum. Zaman yaklaştıkça sadece o oyunu oynamak istiyorum ve o oyunu oynamak istediğim için başka hiçbir oyunda eğlenemiyorum. Böyle bir sorun yaşıyorum 2 haftadır. O yüzden oyun oynayamıyorum. Yani oynadığım oyunlardan da zevk alamıyorum çok fazla. O yüzden ne oynarım bilmiyorum. Şu an düzenli olarak devam ettiğim bir oyun yok. Bir Baldur's Gate 3 oynuyorduk arkadaşlarımla. Onunla da 2-3 gündür oynamıyoruz. Onun dışında Strange Heart, aman be, nasıl çok zor isimler koyuyorlar oyuna. Oyunu şuraya bir yere falan ben koyarım. Bu oyunu oynuyorum bir süredir. Ama araya bir ara girdiği için ben bir şehir dışına çıkıp geldim. Oyunu oynayamadım ve oyunu unuttum. Çünkü hikaye bazlı bir oyun. Oyundaki olayları unuttum ve çok fazla bilmece birikmişti. O yüzden oyuna da ara verdim. Oyuna da girmek istiyorum tekrardan ama şu an kafam çok karışır ve hiç zevk almam diye korktuğum için girmiyorum oyuna. O yüzden yeni bir oyun oynayabiliriz. Yeni bir oyun deneyebiliriz. Geçen gün Nintendo'ya 2-3 tane yeni oyun indirmiştim. Belki onlara bakabiliriz. Bu şekilde. O zaman ne yapalım? Yeni bir oyun deneyelim bence. Bugün yeni bir oyun, hiç oynamadığım bir oyun deneyebiliriz. Ya da oynamayı sevdiğim bir oyuna da devam edebiliriz. Bilmiyorum. Ben karar veremedikçe bu video gitmeyecek ileriye. O yüzden ben ne oynayacağıma karar verip güncelleme için geleceğim. Görüşürüz şimdilik. Ne oynamak istediğimi seçtim. Şimdi indirmeye koydum. Craft Craft diye bir oyun vardı. Yaklaşık bir yıl önce falan görmüştüm bu oyunu ve çok beğenmiştim. O zamandan beri istek listemde duruyordu. 2 hafta önce falan galiba oyun çıktı. Yapıştım ben de, hemen aldım tabii ki. Birkaç saat, hatta bir saat falan civarı oynamıştım oyunu ama daha sonrasında yine işte gitmem gerekti. Bilgisayarımdan, evimden uzaklaştım. <laughs> O yüzden tekrardan devam edememiştim. Şimdi onu tekrardan indiriyorum. Ona biraz bakacağım. Onu oynamaya karar verdim. Çünkü merak ettiğim bir oyundu. Azıcık oyundan bahsedeyim. Oyunda tüccarız. Bir dükkanımız var. Dükkanımıza müşteriler geliyor. Böyle fantastik müşteriler geliyor. Ne bileyim, kedi adam geliyor falan böyle. <laughs> Kelebek bir kadın geliyor falan. Onlar bizden bir şeyler istiyorlar. Mesela diyor ki bana bir hançer yap diyor. Ama hançer süslü olsun falan diyor. Sen de elindeki malzemelerle o hançeri yapmaya çalışıyorsun. Sonra satıyorsun hançeri. O da senin yaptığın hançere kriterlerime ne kadar uyuyor diye bir puan veriyor. Çok keyifli, çok tatlı bir oyun.
Birazcık onu oynarız. Yani ben sıkılana kadar onu oynamayı düşünüyorum. Ondan sonra da sanırım galiba kitap okurum. Normalde bu video olmasaydı büyük ihtimal tüm gün akşama kadar dizi izleyip ondan sonra akşam yatmadan önce 2 saat kadar falan kitap okurdum. Ama bu videoyu yapacağım için araya sürekli yeni hobiler sıkıştırmak zorundaymış gibi hissediyorum. Çünkü oturup normal hayatımda yaptığım gibi bir gün videoya çeksem sadece oyun oynuyor ya da bilgisayarda bir şeyler izliyor olurdum. Bu da iç açıcı bir video olmazdı galiba. <laughs> Bilmiyorum, şimdi bakacağız. Yaptığım şeyleri göstereceğim. Bilmiyorum nasıl bir video olacak. <laughs> İnmiş mi? İnmiş. İniyor. O zaman ben güzel estetik bir çekim alanı yapıp biraz oynadığım kısımları çekip videoya sıkıştırmak için güzel estetik videolar çekeyim işte yani bu. Evet, ben de <laughs> böyle bir YouTuber olacağım galiba. <laughs> Neyse, geliyorum şimdi. Oyunu oynarken izleyin beni siz de. Şimdi mekan değişikliği yaptım. <laughs> Kanepeye geçtim çünkü kitap okuyacağım. Birazcık oyun oynadım. Oyun oynarken acıktım. Ondan sonra yemek söyledim. Sonra yemek geldi. Yemek yedim. <laughs> Sonra Gilmore Girls izledim. Yeni başladım. Yıllardır herkesten böyle inanılmaz adını duyuyorum. Özellikle böyle sonbahar civarında herkes bir anda böyle o Gilmore Girls izlememiz lazım falan moduna giriyor. Ben de merak ediyordum bayağı. Yazın izlemek doğru bir karar değilmiş gerçekten. Buram buram sonbahar <laughs> dizisi. Çok hoşuma gitti. Şu an birinci sezonun sonlarına yaklaştım galiba. Çok keyifliymiş. Beğendim. Umarım sonbahara kadar bitirmem de tekrardan başlamak zorunda kalmam. Çünkü sonbaharda büyük ihtimal tekrardan başlarım diye düşünüyorum. Bilmiyorum, bakacağız artık ama şu an çok keyifli gidiyor. Oyun oynadım dediğim gibi. Oyunu anlatayım. <laughs> Bir anda böyle neler yaptım anlatmaya başladım. Oyunu oynadım biraz. Birazcık daha ilerledim oyunda. Zırh falan yapmaya başladım. Ondan önce ilk oynadığımda işte bir saat falan oynamıştım ve onda böyle zırh, silah falan yapamamıştım çok fazla. Çünkü müşteriler daha çok işte böyle taç, aksesuar falan istemişlerdi. Çok keyifli oyun gerçekten. Oyun çok keyifli. Oyun çok tatlı. Ama hala aklımda Tales of the Shire var. Evet, o yüzden Yani %100 zevk aldım mı? Hayır. Çünkü aklımda Tales of the Shire var. Neyse, birazcık kitap okuyacağım. Şu anda ne okuyorum? Kral Katili Güncesi ikinci kitap okuyorum. Bilge Adamın Korkusu. Rüzgar'ın Adını okudum. Bir ay civarı sürdü okuyup bitirmem. Uzun zamandır merak ettiğim bir kitaptı. Ama üçüncü kitap henüz çıkmadığı için sürekli erteliyordum. En son ümitlerimi kaybettim. Üçüncü kitabın çıkacağına dair tüm inancımı kaybettiğim için okumaya karar verdim. Geçen ay işte ilk kitabı okudum. Bu ayda ikinci kitaba geçiş yaptım. Şu an 200. sayfadayım. Şu kadar falan okumuşum. 1000 sayfa, 1000 küsür sayfa bir kitap ve nasıl bitecek bilmiyorum. Yani kitabı alırken 1000 sayfa olduğunu biliyordum. Ve 1000 sayfanın hani hayalimde bu kadar kalın değildi. Yani tuğla gibi bir kitap ve kitabın boyu da uzun ve puntoları da küçük. Yani bir sayfa okuduğunuzda aslında normal bir kitapta 1,5 sayfa okuyormuş gibi bir şeye denk geliyor ve yani gerçekten tuğla gibi bir kitap. Ama çok keyifli bir kitap. İlk kitaba bayılmıştım. İkinci kitapta şu an henüz başlardayım. İnanır mısınız <laughs> bilmiyorum ama başlardayım. Henüz o kadar aksiyon olmadı. Ki zaten ilk kitapta da aksiyon olmamıştı. Böyle bayağı zınk diye konuya girdim ama Rüzgar'ın Adında işte ilk kitapta çok hani inanılmaz büyük olaylar olmadı hiçbir zaman. Hani bir ya da iki kere falan çok büyük olaylar oldu. Zaten olan o büyük olayların etrafında şekillenen bir yaşam öyküsüydü bence. Kote'nin işte nasıl o efsanevi Kote olduğunu anlatan bir hikayeydi. Kote'nin çocukluğundan başladık yani kitaba. Burada da işte henüz hala üniversitede. Bu kitapta herhalde üniversiteden atılacağını düşünüyorum. Ki bu spoiler değil, arkasında yazıyor. Yani haberiniz olsun kitabı okuyacaksanız. <laughs> Spoiler verme gibi, niye spoiler verdin diye kızmayın. Bu kitapta üniversiteden atılacağını düşünüyorum çünkü artık üniversitede bu kadar şey yaşayamaz. Yani ne yaşayacaksın üniversitede daha artık? Hani bir yerden sonra üniversiteden atılıp başka maceralara gitmesi gerekiyor bu çocuğun. Öyle yani. Çok sevdiğim bir kitap oldu bu arada. İnanılmaz güzel bir kitap. Öneririm. Kote sanırım okuduğum en güzel karakter gelişimine sahip karakter olabilir. Mükemmel bir gelişimi var. Mükemmel bir karakter. Çok çok güzel. Yani kusursuz değil. Çünkü çok gerçekçi bir kitap ama kusurları bile çok güzel. Bilmiyorum, çok hoşuma gitti. Kote'yi çok seviyorum. Zaten Kote'yi sevmezseniz bu kitabı okuyamazsınız gibi bir şey yani bence. Çünkü direkt Kote'yi anlatıyor. Kote'nin nasıl Kote olduğunu anlatıyor. Bu arada Kvof diye okunuyormuş Kote. Kvof nedir hocam yani? Yazarın kendisi Kvof diyor ama ben hiçbir zaman Kvof demeyeceğim çünkü Kote.
Kvote. Kote. <laughs> Yani Kuvof ne? <laughs> Asla Kuvof demem. Çok ilginç. Bu fantastik kitaplara da gerçekten saçma sapan isimler yazmayın. Yani 100.000 tane isim var. Hiçbirini de telaffuz edemiyorum. Hepsinin isimleri çok zor. Gerçekten sıkıldım. Ya niye Ahmet Mehmet olamıyor? Niye Kuvof mesela? Neyse. O da işte her güzel şeyin bir kusuru vardır. <laughs> Neyse şimdi okuyacağım. Evet. Kaç sayfa okuyabilirim bilmiyorum. Normalde her kitabı elime aldığımda hedef koyuyorum kendime. İşte günlük 100 sayfa okuyacağım. İşte aldım elime kitabı 100 sayfa okuyacağım falan diyorum ama 50-60 sayfa okuyup bırakıyorum genelde. Ama bugün birazcık erken başladım okumaya. Erken başlayacağım daha doğrusu. O yüzden bence bugün 100 sayfa falan okuyabilirim diye düşünüyorum. Çünkü büyük ihtimalle bir saat falan okuyup ondan sonra biraz nefes almak için bilgisayara geçip bir şeyler izleyeceğim. Ondan sonra gece yatmadan önce yine okuyacağım falan. Bilmiyorum bugün kaç sayfa okurum ama kaçıncı sayfadayım şu an ondan bahsedeyim. 197. sayfadayım. Uyurken işte kaçıncı sayfada olduğumu söylerim. Buraya da şey yaparım toplam kaç sayfa okumuşum diye. Öyle yani. Yine çok konuştum. <laughs> Yine çok konuştum. Gidiyorum ben kitap okuyacağım. Şimdi size görsel estetik bir alan hazırlayayım. Orada okuyormuş gibi yapacağım. Ondan sonra kanepeye geçip böyle inanılmaz rahatsız bir pozisyonda okumaya devam edeceğim. Haberiniz olsun. <laughs> Önden söyleyeyim yani. <laughs> Merhaba. Ben kitap okuyordum. Ondan sonra biraz uykum geldi. Bir Türk kahvesi yapayım dedim. Sonra elektrik gitti. <laughs> Elektrik gittiği için mum yaktım. Hava çok sıcakmış. Yaklaşık 4 gündür hiç kesintisiz klima çalıştığı için havanın ne kadar sıcak olduğunu fark etmemişim. Çok sıcakmış. Şimdi de hiçbir şey yapamadığım için Nintendo'ya 2-3 tane oyun indirmiştim. Onlara bakacağım. Bu da böyle bir güncelleme. Niye yaptım bilmiyorum. <laughs> Selam, yaklaşık 3 ya da 4 dakika geçti. Elektrik geldi. <laughs> Oyuna başlamıştım tam. Daha girişini oynamadım, elektrik geldi. Ama çok terledim. Hava çok sıcak. Klimayı yapan kişiye çok teşekkür ediyorum. Klimasız bir saniye bile nefes alabileceğimi zannetmiyorum. Klima iyi ki var. Diyeceklerim bu kadar. Şimdi beni arkadaşım bekliyor. PUBG oynayacağız. Evet. <laughs> Geri geldim. Ne yaptık? Ne yaptım daha doğrusu? Birazcık ondan bahsedeyim. Ağzım yüzüm yamulmuş. Bir yamulmuşum. Neyse. Saat kaç? <laughs> Ben onu söyleyeyim hemen. Saat, ay oyun şeyi açık. Dur bekle. Bir saniye kapatıp geliyorum. Ha tamam. Saat şu an görebiliyor musunuz bilmiyorum ama 4. <laughs> Gece 4'e geliyor. Biz ne yaptık? Uzun bir süre arkadaşlarımla oyun oynadım. PUBG oynadım. <laughs> Başka da hiçbir şey yapmadım. <laughs> Yani normalde daha fazla hobi içeriği olacaktı bu videoda. Daha fazla hobilerimi yapacaktım. Ama yapmadım. Onun yerine sadece kitap okudum ve oyun oynadım. Yani bu her günkü hayatım gibi bir gün oldu. Arkada şu gözüküyor. Kaldıramayacağım. Saat 4 olmuş çünkü vallahi yani. <laughs> Affedin. Bu da böyle bir video oldu. Birazcık heyecanlıyım. Bu videoyu paylaşacağım ama her şekilde. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Eğer beni sevdiyseniz abone olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda daha sık görüşebiliriz böylece. Öyle yani. Benim de bir gün hayatım, bir günde yaşadığım hayat bu şekildeydi. Keyifli bir gündü. Sevdim bugünü. Şimdi gidiyorum. Kendinize cici bakın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.